Size merhaba sevgili çocuklar. Ben Gülden öğretmeniniz. Şimdi parmak kaslarımızı geliştirici yeni etkinliklerimiz var. Onları yapmaya başlıyoruz. Kalemin etrafına ipi güzelce sarıyoruz. Evet. Sarıyoruz. İyice doladıktan sonra şimdi de geriye çözüyoruz. Çözün bakalım çocuklar. Çözün geriye. Açın. Açın. Aferin. Evet, bu birinci etkinliğimiz. Bunu bırakıyoruz. Şimdi mandal etkinliğimize geçiyoruz. Bırakalım kalemleri. Evet, Gökçe mandalları tabağın etrafına, Görkem de kitabın etrafına dizecek. Hadi bakalım. Buraya alalım tabağı Gökçeciğim. Evet, bunları alalım. Evet, bu şekilde diziyoruz. Dizelim. Dizelim. Evet. Ben de yardım edeyim Gökçe'ye. Ama siz kendiniz yapın, tamam mı? Evet, bu şekilde.
Anne yapma.
Tamam. Evet, çok güzel oluyor. Şimdi de açalım mandalları, çıkaralım mandalları. Kendiniz yapın çocuklar. Bir sağ elinizle, bir sol elinizle. Onları koyuyoruz. Üçüncü etkinliğimiz kavanoz açıp kapatma. Hadi bakalım. Herkes kavanozunu alsın. Kenara bırakalım onları. Evet. Kavanoz açıp kapatma. Evet Görkem. Aferin. Kapat şimdi tekrar. Aç, kapat. Bir de sol elinizle, sağ elinizle deneyin. Değiştirerek. Evet. Aferin size. Olmadı mı? Çok mu sıktın? Hemen. Evet. Al bakalım. Tamam. Şimdi son etkinliğimiz kağıdı buruşturmaca. Hadi bakalım, atık kağıtlarımızı buruşturuyoruz. Sağa sola çevire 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 buruşturalım. İyice sıkalım, iyice sıkalım. İyice sıkıştıralım. Evet. Parmaklarımız güçlensin. Yormuyoruz Gökçe. Evet, buruştur bakalım. Buruştur. Evet. Süper. Parmaklarımız çok gelişti bugün. Hadi herkese el sallayalım. Görüşürüz.